Hadi. Hayırlı işler Hüsnü. Sağ olun Zeki. Ya garip iyi alıştı bizim eve ha. Oğlum pati ver. Vallahi keyfi de elinde görünüyor. Ama iyi bakın ona. O da bir emanet sayılır. Tunç'un emaneti. Vallahi ona baktıkça Tunç aklıma geliyor. Fena oluyorum. Ne oldu bu oğlanın durumu üstü? Yok mu yeni bir haber? Olsa söylemez bizden Zeki. Uğraşıyoruz işte. Bana çok dokunuyor o çocuğun hali. Zaten anasız büyüdü. Şimdi hepten yalnız orada. Ne yapar, ne yer, ne içer bu çocuk? Ay bak gene fena oldu. Ay. Nazlı dua etsin dua et. Senin kalbin temizdir. Okudum zaten dün gece. Yine okurum Hüsnü. Allah yardımcısı olsun. Amin, amin. Hadi yavallah. Şişt bana bakın. Oyuna dalıp dersleri boşlamayın sakın ha. Merak etme babacığım. Gel güle, güle babacığım. Hadi bakalım. Ay teyze ya bu çok tatlı. Ev alsak ya. Daha neler. Kıptığı yap yaptı her tarafı bilmiyorsun sanki. Yapsın. Ne olur sanki. Aa ne no olur sanki. Sanki siz süpürüyorsunuz etrafı. Ay takılsın işte bahçede ne güzel. Ben de çok seviyorum onu. Ay, çok Hadi görüşürüz. Çok Girdim ben. Sarırım. Çok oyalanmayın bak dersler Aman. geri kalıyor. Muhakkak bekliyorum şekerim. Beşi de yok mu? ...sabah sabah. <laughs> Aman boş ver pandemiyi be. Uzak uzak otururuz ne olacak. Hem maske <laughs> de vereceğim ben. Ateş de ölçeceğim. Hiç merak etmeyin anacığım. Hadi bekliyorum. Çöz. Safiye de geliyor. etti 9 dokuz. Gene azayol. ne peşindesin yine ya. Bir haftadır söylüyorum... ...yarın misafirim var diye. Hı. Hmm. Altın günü değil mi? Ha. Hadi gözün aydın sıra sana geldi. Ha. Geldi gelmesine de yan çizenler var. Yok hastalık varmış. Yok bir şey bulaşırmış. Aman altı üstü bir gram altın şu kadarcık. Bitmedi bahaneleri. Teyze Allah sırası mıydı ya? Salgın var. Konu komşu eve toplanacak. Ya birinde virüs varsa? Maskemizi takarız. Uzak uzak otururuz. Hiçbir şey çık olmaz. Aa, o kadar altında attım bütün sene. Aa, sıra bana gelince canları kıymete bindi. Aa, Hacer'i arayacaktım. Hı. Ara tabii, ara. Ara. Biz de kaçacak yer bulalım şimdi. Hiç çekemem gün muhabbet vallahi. Aynen, ben Aa, de. alo, Hacer. Anam, bekliyorum kız. Geç gibi Altını ya. Taksitlerim var ha. Hah. Geliyor muymuş? Ah, geliyor Hacer de olmaz. Olmaz. Ne olmaz. Hoş geldiniz. Gel, gel. Ay bu saldıracak vallahi. Ay, ay ay ay. Aa, kız bir şey yapmaz. Gelsenize. Nasıl gelelim ayol? Ben korkarım köpekten. Ya nesinden korkuyorsunuz? Bu saldır o. Ya gelsenize. Gel. Ay bana vallahi ısıracak bu. Kaç, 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 kaç. Kaçmayın ayol. Eğitimli köpek bu. Vallahi ısınmaz. Yok anam yok. Benim tansiyonum yükseldi. Ay. Kusura bakma Aa. Nazike. Ayda. Kız nereye? Dur tutacağım ben onu. Gel sen gel. Gel. Tutuyorum ben. Gel. Gel bir şey yapmaz. Ha. Ay yok yok. Vallahi ısıracak. Ay. Ay yok yok. Kız bakma ona sen gelsene. Nasıl girelim Nazike? Üstümüze atlamasın bu. Kız atlamaz. Ay atlarsa da atlamaz. Nasıl ne kadar güzel. Gel oğlum. Oğlum altınlar gidiyor. İki dakika şöyle gel gidiyor altınlar. Hah gel gel. Gel. Yok bacım yok. Ee, kusura bakma. Vallahi görüşürüz, sonra görüşürüz. görüşürüz. Hadi, Aa, hadi hadi, alasın hadi. Alasın Aa, Kız gitmeyin. O kadar ikram hazırladım. Nursel! Kız vermeye Ama bu böyle olmaz ya. Kız o kadar ikram hazırladım. Sana da aşk olsun iki dakika izin vermedin. İki dakika susmadın. Altınları da kaçırdım. Aferin sana. Aferin, tebrik ediyorum. Senede bir gün be. Senede bir gün elime toplu para geçiyordu. O da altın günü sayesindeydi. Ah yaktın beni garip. Unutmayacağım bu kazığını. Senin arkadaşların da bahaneye bakıyormuş yalnız. Ne bahanesi ayol? Köpek var diye eve giremediler. Ya bırak kızım ya. Gram altın olmuş 400 bilmem kaç lira. Hmm. Köpek işi bahanesi. Kimse elini cebine atmak istemiyor. Anlaştık. Bana da mantıklı geldi teyzem. Ama işin bir de iyi yönü var. Eve giren çıkan olmadı. Virüs falan saçmadı kimse. Ne güzel değil mi? Boş boş konuşuyorsun Şule. Altınlarım gitmiş. Sen virüs diyorsun. Ya Nazike. Ya dünya alem bas bas bağırıyor toplanmayın diye. Sır bu evde biz iki kere hastalık atlatmışız. Sen hala üç beş gram altının derdindesin. Gerçi 5 gram da bayağı ediyor değil mi? Ediyor ya. İki bin küsür ediyor baba. <gülüyor> <gülüyor> hmm. of. Teyze. Ha? Benim şimdi sana bir çözümüm var. Ama komisyonumu alırım. Oo, iş işte kaldıysa geçmiş olsun. Çözümü varmış. Hayatında herhangi bir şey çözdüm mü acaba? <laughs> ha. Sen sus bir. Söyle yavrum, çekil şuradan. <laughs> neymiş bakayım? Gel teyzem, gel gel. Sen boş ver bunları. <laughs> Ay, Ay, teyze. Yok ya, teyze! Ya. sen de bildin yavrum. Sizin yapacağınız e, be. Git kızım, mutfaktan Hadi beri. Gezer, Koş. Tamam. Hadi tamam. Anlat bakayım neymiş. Bir şey oldu mu, yandın mı? Yok, yanmadım. Ha? Nasıl Şimdi, yapacağız? online altın günü yapacağız. Ya. Online. İnternet üzerinden. Nasıl fikir? Şahane fikir ya, değil mi? Vallahi bravo. Ben de dinliyorum, bir şey diyecekmiş gibi. Bir dakika, bir dakika üstü. Durun bakayım. Dur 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 dur, kalkma. Tamam, kalkmıyorum. Anlat bakayım çocuk, o nasıl oluyor? <laughs> Şeytanın aklına gelmez. Dur kızım. Yapsız ee, be. Ee kızlar, daha da nasılsınız? Anlatın bakayım. Ne anlatalım Nazike? Böyle gün mü olur Allah aşkına? Aa. Ne ikram var ne bir şey. Aa, Aa ben ne anladım bu işte? Köpek var diye gelmediniz. Mecbur böyle oldu ne yapalım yani? Yahu haftaya yapardık. Acelesi var mıydı ya? Hmm. Size de yaralanmasa. Azıcık teknolojiye alışın ayol. Neyse. Şimdi ekranınızda 34 haneli bir sayı göreceksiniz. Geldi mi? Geldi geldi. Ne bu? ha Anacığım, o gördüğünüz benim IBAN numaram. Gram altının fiyatı belli. O kadar altın taktın hepinize. Bakın hap geçmesin, değil mi? Ha, bir zahmet yatırın hesabıma. Hadi anam, hadi. Allah Allah. Ne Allah Allah? Böyle şey de görmedim vallahi. Aa. Helal olsun teyzeme kaptırmadı altınlarını. Bak önce bir saçma geldi ama sonra bir daha düşündüm. Bence gayet mantıklı. Vallahi güzel komisyon düşüyor. Allah bereket versin teyzeciğim. Hmm, amin çocuğum amin. Yalnız buradan görüyorum hala bağlanmayanlar var. Vallahi üşenmem kapı kapı dolaşırım. O altınlar buraya gelecek. Hah hmm. hadi bakayım pamuk eller cebe. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.